İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün 31 Ocak 2024. Şimdi biliyorsunuz ki dönem dönem videolarımda hisselerimi paylaşıyorum ki videonun sonunda zaten hisselerimi paylaşacağım. Buna göre baktığım zaman hangi hisselere ağırlık verdiğimi ve neden bu kadar artış sergilediğim ki artışını tekrar söyleyeyim arkadaşlar. 31 Ocak'ta daha doğrusu 31 Aralık 28 Aralık gün sonuna göre şu anda 31 Ocak'ta arkadaşlar borsamız %13.73 artış sergilerken her ne kadar iki katı olmasa bile arkadaşlar iki katına yakın bir değerlemeyle %23.04 portföyümde değer artışı sergiledim. Tabi burada hisseleri aynı hisseleri sabit sürdürmedik. Gün içerisinde al sat yaptıklarımız var, haftalık al sat yaptıklarımız var. Ki genelde ben %5-10'la arkadaşlar kar gördüm satarım ama bazı hisseleri de bekletiyorum. Şimdi burada hangi tür hisseleri tercih ettiğimi zaten daha önce söyledik. Bakın DAP Gayrimenkul şu anda elimde olan bir hisse değil. Bakın burada kademeli alım arkadaşlar önemli. Hisse dibe yaklaştıkça, yataya bağladıkça kademeli alımla bu hisseden kar ettim ve tepki hareketlerinden, yani şuradaki tepki hareketlerinden arkadaşlar daha rahat görebilirsiniz. Benim için şuradaki tepki hareketleri önemli. Yani baktığımız zaman bu tepki hareketlerin kademeli alım vasıtası arkadaşlar yararlandı. Şöyle deniz dalgası olan kısımlarda en son burada da sattık zaten. Şurada da sattıydık. Velhasıl böyle bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. İkinci tür hisselerimiz de arkadaşlar bakın şu tür hisseler hemen dikkatinizi çekecektir. Kayseri Şeker'dir mesela bu tepki hareketinden yararlandım. Tabi trend değişir mi ona bir şey diyemem. Belki hani trend şöyle gidecektir ama benim buradaki arkadaşlar tamamen şu Bollinger bandına baktığımız zaman şuradaki hani daralma var. Bakın şuradaki daralmayı görüyorsunuz. Fiyatı hemen saklayacağım daha rahat görmeniz için. Bakın arkadaşlar şuradaki daralmada şöyle sakladığım zaman şurada bir daralma var ya, bu fiyat daralmanın sonucunda hisse ya yukarı doğru sert hareket eder ya da yukarı doğru aşağı doğru sert hareket eder ama şimdi zaten hissenin yönü aşağı olduğunu düşündüğüm için büyük ihtimal ters tepki geçmişte de örneğinden olduğundan dolayı arkadaşlar şöyle bir hareket yapma arzusu içerisinde olacağını tahmin ettim ve burada da arkadaşlar diplere yakın bölgelerden alıp şuradan sattım arkadaşlar. Baktığımız zaman yaklaşık %10, %12 civarında artış sergilemiş gözüküyor ama ben dediğim gibi %5-10 arasında sattım. Burada da bundan faydalandım ve şu aşamada arkadaşlar bakın bu hisseyi de dün elimize almıştık ve bugün %10'la kapattık. Bakın burada hem aşağı hızlı bir hareket var DAP Gayrimenkul gibi, hem de arkadaşlar Kayseri Şeker gibi bir daralma söz konusuydu. Bakın şuradaki daralma. Bunu da ben dün keşfettim. Bir takipçimizin TikTok'ta yayın yaptığım zaman bir takipçimden keşfettim arkadaşlar. Ve filtrelerime takılmamıştı bu hisse. Böyle bir artışla bugün gün içerisinde yararlandık çok şükür. Şimdi baktığımız zaman bu tür hisseler var. Peki benim elimde olan hisseler ne? Alım satımlar bunlara göre arkadaşlar belirliyorum çoğunlukla. Peki benim elimdeki hisseler nedir arkadaşlar? Onu da söyleyelim.
Elimdeki hisseler arkadaşlar şu anda hemen şöyle en çok bulunan portföyümün %14'ünü bulunan arkadaşlar beyaz hissesi var. Arkasından boş fren var. Arkasından Esen var. Cante, Forte, Işıklar Plastik, Flap, Angen dönem dönem sordukları için arkadaşlar bir sürü hisse var elimde, onu söyleyeyim. Yaklaşık 40'ın üzerinde hisse var. Kuagranit, Gerel, Kristal, Katmer, Sayaş, Borusan. Bakın arkadaşlar burada oranları da yazıyor. Mesela beyaz fren en çok %14.70 ile ön plandayken boş fren 7.86, Esen 7.71, Cante 7,15, Forte 7,03, Işıklar Plastik 3.64, Flap'a baktığımız zaman 3.60, Angen 3.58, Kuagranit 3.52, Gerel var, Kristal var, Katmer var, Sayaş var. Bunlar %3'e yakın. Borusan %2,17 ve Avhol arkadaşlar bugün ele geçirdiğim hisselerden ve tavanda zaten kapatmış. Tavandan önce almıştım ben. Cuma diyor arkadaşlar. Pazartesinden itibaren az bir şey almıştım. Avhol var arkadaşlar %1.95. Çelha mesela keza o da benzer bir durumdaydı arkadaşlar. Burada da bedelli sermaye artırımından sonra olası bir hareketten dolayı beklediğim bir hareketti. Onu da yaptı arkadaşlar. Reysaş, Yeşil, KRGYO, Eksun, İHH, Trabzonspor, Yayla Gıda, Smartex, SOM, Karsan, Yataş, Selva, Parkem, Banvit bunlar arkadaşlar bakın şuradan itibaren Karsan'dan itibaren %1'in altında olanlar. Bunlar da zarar oldukça arkadaşlar alabileceğim hisseler. Parkem, Banvit, Tümosan, Parsan, Penta, CVM, Binyen Yapı, Asuzu, Netaş, DMSH, Afyon, Aksen, AKFG, Lorisa Holding ve Kayse. Bakın Lorisa Holding'de arkadaşlar %31'e yakın bir zarar var. Bu zaten şeyden bedelliye katılmamak için sattığından dolayı oluşan bir zarar. Zaten çok cüzi bir oran. Portföyümün %1 değil, binde bir değil, 10 binde bir arkadaşlar. Yani %1 bile eklesem zaten bu zarar %3'e bile gelmeyecektir arkadaşlar. Daha da aşağı düşecektir. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Bunların hiçbir tavsiye niteliği değil. Sadece dönem dönem arkadaşlar sizin isteğiniz üzerine portföyümü paylaşıyorum. Bunlardır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.